Hepinize merhaba arkadaşlar. Arka plandan ses geliyor olabilir. Televizyon açık. Bugün Minecraft videosu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. <laughs> Lan bak şöyle. Bak, bak öldürürüm seni. Öldürürüm, öldürürüm. Ah. <laughs> Ne alakalı? Adamı böyle öldürürler koçum. Ne? Kitap mı? Arkadaşlar burada bir kitap var. Kitaba bakalım. Diyor ki: Merhaba ezik. Senin için bir arena hazırladım. Arenadaki zombileri temizle ve güvenimi kazan. Benim adım soru işareti bilmem ne. Arkadaşlar bu kim? Bir dakika biraz daha kurcalayalım. Burada yok. Bu sayfada yok, sayfada yok, bu sayfada yok. Ya, yazmayacağız. Bu sayfada yok, bu sayfada yok, bu sayfada da yok, bu sayfada da yok. Burada da yok, burada da yok, burada da bir şey yok. Hiçbir şey yok, burası bomboş. Sadece o var galiba. Evet arkadaşlar. Ne? Benim adım Herobrine. Ne Herobrine mi? Herobrine mi? Arena nerede? Bir dakika acil bulmam lazım arenayı. Arena nerede? Herobrine'in güvenini kazanamaz, kazanamazsak var ya, çok kötü bizi öldürebilir. Çünkü Herobrine Minecraft efsanelerinden Herobrine. Hem de en ünlüsü. Orada öyle bir düzlük olmaması gerek, hem de havada. O galiba yosunlanmış taş bloğu. Bir dakika, gerçekten burada bir arena var. İçine atlarım, yenerim ki oğlum ben bunları. Ben bunları ben bunları yenerim ki. Yene... Bu ne? Kanka bunlardan çıkarsa var ya, ben G G olurum bu arada. Bu ne? Allah düşüyordum. He ezikler, ben sizi buradan öldürürüm ki. Kuralları çiğneme. Bir dakika, o ses nereden geldi? Tamam Herobrine abi. Tamam, kuralları çiğnemeyeceğim Herobrine abi.
Ama önce evimizi yapalım çünkü çok çabuk gece oluyor. Evimizin çatısını yapacak odunu kırdık. Herobrine gelmesini çok şaşırdım. Gelmiş bize kitap bırakmış. Bizimle dost olursa Herobrine Ender Dragon'un içinden geçebiliriz. Bütün Minecraft şeylerini bitirebiliriz. Bizi yaratıcıya geçirebilir. Bütün istediğimiz eşyaları alabiliriz. Netherite zırh falan filan hepsini alabiliriz. Herobrine'e dost olalım. Bence. Dost olmazsak zaten bizi tokatlar. Değil mi? E yalan söylemiyorum arkadaşlar. Dost olmazsak tokatlar adam bizi. Ya düştüm ya. Arkadan ses geliyor olabilir dediğim gibi. Arkadaşlar arkadan artık ses gelmiyor. Yani inşallah. Ya baltam yok ki olsa. Bir dakika. Benim balka, baltamın olmadığını kim söylemiş? Ya sürekli yağmur yağıyor. Bismillah, bismillah. Bismillah. <laughs> Bundan korkuyordum. Tamam gitti gitti gitti. Oh. Gitti değil mi? Gitmemiş, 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 gitmemiş. Onun adı pislik şeyler sizi. Ölün. Oh. Başım bir beladan daha kurtuldu. Baş belası onlar ya.
Neyse boş verin. Biz arenamız, arena, arenayı ben yapmadım ki oğlum, ne arenası. Kafam Herobrine'de kaldı. Oğlum nasıl gelebilir? Biliyorum burası bir sunucu değil. Herkesin arkadaş ol, arkadaş olduğum herkesin girebildiği bir yer. Burası bir sunucu falan değil. Nasıl Herobrine geldi anlayamıyorum. Benim normalde hiç arkadaşım yok. Ben yalnız takılıyorum Minecraft'ta. Ama ben de bir arkadaşım olmasını istemiyor değilim yani. Uh. Hadi devam edelim arkadaşlar yapmaya. Biliyorum. Bu videoyu da beğenmeyeceksiniz. Yorum yapmayacaksınız. Abone olmayacaksınız. Ama <laughs> Minecraft evreni bile benim benim yüksek bir abone sayısına ulaşmamı istemiyor. <laughs> Evet istemiyor ya. Ya kim vurdu bana? Harbiden istemiyor bu arada. Ya baltada kırılmazlık ve tamir var. Nasıl kırılıyor? Allah Allah. <laughs> Sen miydin lan o vuran? Arkadaşlar hedefimiz yüz abone. Çabucak yüz abone olalım, yeni hedeflere geçelim. Bakın sizin için ne güzel videolar atıyorum. Brawl Stars desem var. Şey Minecraft desen şu an atıyoruz işte. Arkadaşlar daha ne istiyorsunuz ya? Benim tek amacım, şu anki tek amacım yüz abone olmak. yüz aboneye özel bir kutlama bile yapabiliriz belki.
Hmm. Arkadaşlar, biliyorum yorum yapmayacaksınız, beğenmeyeceksiniz, abone olmayacaksınız. Biz, ben sizin için burada saatlerce uğraşıyorum. Ama siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. En son bunu dediğimde Minecraft evreni beni dışlamıştı ve dışlamıştı ve abone olmamı istememişti. Hayır arkadaşlar, kırılıyor. Baltamız kırılıyor. Zaten tek bir baltam vardı. O da ha bu da buydu. Kırılma baltacık, kırılma. Onurunla kırılma balt, onurunla kırıl balt. Onuruyla kırıldı. Çok hayırlı bir baltaydı. Gel lan çocuk, bak seni öldürürüm lan. Gel lan buraya. Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Allah Allah. Arkadaşlar bekleyin. Ben şunu yapıp yapamayacağım. Aa! Yapıp geliyorum demek isterdim ama diyemiyordum. Çünkü durdurma şeyini kaybettim. Gelmiyor durdurma şeyi. Durdurma şeyi neyse artık. What? Ya benim harbiden ne kadar odunum var mıydı? Ben bilmiyordum ya. Bu kadar odun bana yeter. Ve artmaz. Artmaz. Tam yeter. Arkadaşlar çok fakiriz ama ya, değil mi? Bu arada tahta balta ne ya? Altın baltam keşke kırılmasaydı. Onuruyla kırılmasaydı. Hiç kırılmasaydı onuruyla kırılacağına. Hiç kırılmasaydı. Keşke be. Aga be. Onu saygıyla anıyoruz. Balta. <laughs> Altın balta. Saygıyla anıyoruz seni.
İnşallah bir daha bir kırık portalda yaratılırsın ve benim karşıma çıkarsın. Hı, altın balta. Hı. Arkada, arkada, arkama taşla. Ya ne diyorum ben? Değişik, düşük, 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 değişik, değişik. Kare kutlar. Sünger Bob kare pantolonla. Aynen kanka. Aynen aynen. Aynen aynen. Arkadaşlar burayı dolduramaz mıyız? Bence de dolduramayız. Zombi sesi. Zombi sesi geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şu evin çatısını yapalım, bitireceğim videoyu. Videomuz bitecek. Yani bakacağım bir. Videomuz çok kısa olduysa daha devam. Ben gerekli kumu kazacağım evin camları için. Arkadaşlar Herobrine nasıl geldi? Sanki çok umurumda da neyse işte. Arkadaşlar evin çatısını da yaptık. Şimdi sıra
Yemekler çarparsa bize, biz de düşebiliriz birbirlerine. Pizzayı yakaladım havada. Bir fikir geldi aklıma. Çubuğa yaklaştırınca
üç dakika daha, üç dakikamız daha var arkadaşlar.
Ben de dondurmayı kullandım. Ve sonunda
Yok bu değil, bu değil. Aa.
Çantama atayım. Ben de duvara merdiven yapayım. Hadi tırmanalım yukarı.
üç dakikada Minecraft'ta sohbet ederiz öyle. Videomuz biter sonra arkadaşlar.
Bilmem ne. Neyse. Arkadaşlar bence çok güzel bir Minecraft videosu oldu. Herobrine nasıl geldi anlayamıyorum ama onun güvenini kazanmamız lazım. Yoksa bizi paramparça eder. Herobrine en güçlü Minecraft efsanelerinden biri. Adı üstünde Herobrine. En güçlü ve en ünlü galiba. Tüccar.
Pizzayı yakaladım hala.
Seni öldüreyim mi? Ya keşke öldürmeseydim, ben onun ölmeyeceğini bekliyordum. Aa, yalnız kaldım. Keşke öldürmeseydim tüccarı. Tüccar, seni sevgiyle anıyorum.
Az kalmış olmalı.
Bir dakika arkadaşlar.
Şimdi çıkalım yukarı. Kızlar, ben geldim. Ama biraz
Yapacağım bir şey var. Son üç dakika geçse bile yapacağım bir şey var. Tabelalar nerede?
Havuzu deldim galiba. Tüm su boşaldı aşağıya. Of ya, havuzumuz delindi. Ne yapacağız şimdi? Bana bırakın o işi. Ben popomla kapatırım orayı. Su güzelce doldu ama nefes alamıyorum burada. Başka bir çare düşünmeliyim. Havuza yama yapabilirim. İşte havuz tamir edildi. Ama yine almadılar beni içeri. Ben de girmek istiyorum havuza. Ama hızlıca bir tünel kazayım.
Ya yapma be. Bir şey yapıyordum ya. Yapma. Öf. Arkadaşlar. Bunu yapacağım. Git. Geri kal çocuk. Oh, ne? Ne? Kaç. Ah. Topuk topuk topuk. Topuk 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 topuk. Kaç kaç kaç. Bismillah bismillah. Topuk topuk. Arkadaşlar bitsin. Hadi görüşmek üzere.